Çalışan İş Kanunu madde 41'de belirtilen süre içerisinde kalmak koşulu ile yapacağı fazla çalışmalar için ek bir ücret talep etmeyecektir. Çalışan, yıllık 270 saate kadar olan fazla mesai ücretlerinin maaşına dahil olduğunu kabul eder.
Evet, çok soru geliyor. İmzalayacağım sözleşmede böyle bir şey yazıyor diyorsunuz. Peki ne anlama geliyor bu? Şimdi bu önemli bir konu. Ayrıntılı anlatmak lazım. Önce İş Kanunu madde 63'e gidelim.
Madde 63 Genel bakımdan çalışma süresi haftada en çok 45 saattir. Aksi kararlaştırılmamışsa bu süre, işyerlerinde haftanın çalışılan günlerine eşit ölçüde bölünerek uygulanır. Yeraltı maden işlerinde çalışan işçilerin çalışma süresi, günde en çok 7,5, haftada en çok 37,5 saattir.
Ayrıca bir de denkleştirme var ama o konuya hiç girmeyeceğim. Denkleştirme de ayrı bir videonun konusu olsun. Türkiye'de yasal haftalık çalışma saati 45 saat. Avrupa'da ortalama 36 saatlerde. Bana göre günümüzde haftalık çalışma süresi 35 saati aşmamalı. İnsanların biraz da kendilerine ayıracakları vakitleri olmalı. Ayrıca çalışma süresini haftalık 35 saate indirirsek istihdamda da bir artış sağlanır. Siz de lütfen yorumlara haftalık olması gereken çalışma saatini yazınız. Türkiye'de genelde iş yerlerinin bir kısmı haftada 5 gün, bir kısmı haftada 6 gün çalışmakta. 45 saatin içine molalar dahil değil. Bu yüzden çalışanlar iş yerlerinde haftada 45 saatten daha fazla bulunuyorlar. Bir de büyük şehirlerde işe gidiş geliş süreleri bunlar da 45 saate dahil değil. Bunlar da eklenince bir kısım çalışanın hayatının yarısı işle ilgili koşuşturmayla geçiyor. Fazla mesai haftalık olarak hesaplanır, günlük olarak hesaplanmaz. Haftada 45 saatten fazla çalışmalar fazla mesai olur. Peki şimdi videonun başına dönelim. Fazla mesai ücreti maaşın içine dahil edilir mi? Fazla saatlerle çalışma ücretlerinin asıl ücrete dahil olduğunun kararlaştırılabileceğine dair ne kanunda ne ilgili yönetmeliklerde bir hüküm mevcuttur. Bununla birlikte kanunun fazla saatlerle çalışmaların karşılığına ilişkin genel kuruldan sapan bu yöndeki bir sözleşme hükmünün genel olarak Türk iş hukuku uygulamasında geçerli olduğu hem doktrinde hem yargı kararlarıyla kabul edilmiştir. Şimdi bu konudaki Yargıtay kararına bakalım.
İş sözleşmelerinde, fazla çalışma ücretinin, aylık ücrete dahil olduğu yönünde kurallara sınırlı olarak değer verilmelidir. Dairemiz, 270 saatle sınırlı olarak, söz konusu hükümlerin geçerli olduğunu kabul etmektedir. Yargıtay 9. Hukuk Dairesi Esas, 2015/27292 Karar, 2018/21407.
Yüksek Mahkeme çeşitli yıllarda verdiği çok sayıda kararında istikrarlı bir şekilde bu tür sözleşmelerin belirli koşullar çerçevesinde geçerli olduğunu kabul etmiştir. Yargıtay kararlarında fazla çalışma ücretini asıl ücretin içerisinde belirlenebilmesi için genel olarak 4 kriter ortaya koymuştur. 1. Fazla çalışma ücretinin asıl ücrete dahil olduğuna dair sözleşmelerde açık hüküm bulunması. 2. Fazla çalışma süresinin günlük en çok çalışma süresi olan 11 saati ve yıllık en çok fazla çalışma süresi olan 270 saati geçmemesi. 3. İş görme ve ücret ödeme arasında makul oranın olması. 4. Fazla çalışma ücreti ile asıl ücretin asgari ücretin üzerinde olması gerekmektedir.
Yargıtay 9. Hukuk Dairesi'nin, çeşitli yıllarda vermiş olduğu kararlarında, fazla çalışma ücretinin, iş sözleşmelerinde yıllık 270 saate kadar olan yasal fazla çalışma ücretlerinin, asıl ücrete dahil edilebileceği ifade edilmiştir. Ancak 270 saatin üzerinde yapılan fazla çalışmaların, kanıtlanması durumunda, fazla kısmın ödenmesi gerektiği yönünde görüş bildirmiştir.
İşçinin bir yıl içinde yapacağı fazla çalışma süresi 270 saat olarak belirlenmiştir. İlgili Yargıtay kararları çerçevesinde işçinin ücretinin asgari ücretten fazla mesaileri de içerecek şekilde yüksek olması gerekmektedir.
Peki, bunun hesaplamasını nasıl yapabiliriz?
Hesaplama yaparken öncelikle 270 saati 12'ye böleceğiz. Çünkü neden? Yıllık en fazla mesai yapılacak süre 270 saatti. Aylığı bulmak istiyorsak bunu 12'ye bölmeliyiz. Eğer 270'i 12'ye bölersek 22,5 saat çıkar. Bu da aylık fazla çalışma yapılabilecek saat. Daha sonra 6471'i 225'e bölüyoruz. 225'e niye böldük? Çünkü 225 iş kanununa göre bir çalışanın aylık çalışma saatidir. O yüzden de bir çalışanın saat ücretini bulmak istiyorsak her zaman brüt maaşını 225'e böleceğiz. 6471 şu anki uygulanan asgari ücret. 6471'i 225'e bölersek asgari ücretlinin 1 saatlik ücretini buluruz. Ve şu anda asgari ücretli bir çalışan saat başına aslında 28 lira 76 kuruş almakta.
28 lira 76 kuruşu da 1,5 ile çarpıyoruz. Neden 1,5 ile çarpıyoruz? Çünkü fazla mesai normal çalışma ücretinin %50 fazlasıdır. Eğer fazla mesai saati sonucunda elde edilecek ücreti bulmak istiyorsak normal çalışma saatindeki ücreti 1,5 ile çarpmamız gerekmekte. 28.76'yı 1,5 ile çarparsak 43,14 çıkar. Bu da asgari ücretli bir çalışanın fazla mesai yaptığında aldığı fazla mesai saatlik ücretidir. 43.14'ü de aylık fazla mesai yapılabilen saat olan 22,5 ile çarptığımızda 970 lira 65 kuruş çıkıyor. Bunu da brüt asgari ücretle toplarsak şu anki brüt asgari ücret 6471 lira. İkisini topladığımızda 7441 lira 61 kuruş çıkıyor. 2022 yılı ikinci dönem için işçinin 30 günlük ücretinin en az brüt 7442 TL olarak belirlenmesi halinde yılda 270 saate kadar olan fazla mesainin ücreti aylık ücrete dahil olabilecektir. Yargıtay kararları uyarınca fazla çalışma ücretinin asıl ücretin içinde belirlendiği sözleşmelerin geçerliliği için fazla çalışma ücretinin asıl ücrete dahil olduğuna dair sözleşmelerde açık hüküm bulunması, iş sözleşmesinin işçiye tebliğ edilmiş olması ve ilgili hükmün yer aldığı sayfanın işçi tarafından imzalanmış olması, fazla çalışma süresinin günlük en çok çalışma süresi olan 11 saati ve yıllık en çok fazla çalışma süresi olan 270 saati geçmemesi, gece çalışmasında 7,5 saati aşan sürelerin dışında yer alması, hafta tatili ve genel tatil çalışmaları dışında yer alması, fazla çalışma ücretini de içeren ücretin asgari ücretin üzerinde belirlenmesi, karşılıklı edimler, iş görme, ücret arasında açık orantısızlık olmaması gerekir. Gördüğünüz üzere Yargıtay'ın verdiği bazı kararlara dayanarak işveren sözleşmeye bir madde koyarak brüt maaşı asgari ücretin üzerinde olan kişilerde 2022 yılı için bu tutar brüt 7442 TL üstü maaş alanlar fazla mesai ücretini esas ücretin içine dahil edebiliyor. Yalnız şunu bilmeniz gerekir. Asgari ücret alanlarda sözleşmelerinde böyle bir madde bile olsa bu hüküm uygulanamaz. Bunun uygulanması için çalışanın maaşının en az brüt 7442 TL olması gerekmekte. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Konu hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Yeni videomda görüşmek üzere. Mutlu ve sağlıklı kalın.